Sevmiyorum çünkü. Ömer o piki bana ver lan.
Rol iki, rolü mü sırayı mı?
Rolü rolü. Yani sırayı yani işte.
E, sırayı aldın.
Ha sırayı istedim zaten.
Ha tamam.
Kassadin.
A P almayacağız o zaman. Bu şey güzel.
Tank yok. Ama o zaman bunu kilitleyeceğim.
Oo. Closer tarzı bir mi yoksa?
Yenilmez gibi tanklamayı düşünüyorum. Ne diyorsun?
Olur. Karşı jungle'ı görek de dövüşçü mü alacak acaba? Bir aldı. Şey Ekko aldı.
Yani Kassadin'e karşı bir iyi. Lucian'a karşı da iyi yanlış bilmiyorsam erken oyunda.
Pyke aldı lavuk. Neyse ben Jhin oynarım bence karşısında ya.
Bence Jhin oynama buraya.
Ne oynayayım? Jhin güzel bence.
Ezreal mezril falan düşünüyorsun.
Abi yok Ezreal buraya oynanır mı? Diyorum da sen iste sen istediysen oynarım.
O zaman Sivir. Sivir, Sivir, Sivir.
Sivir oynamam, Sivir oynamam, hayatta oynamam. Çok güçsüz. üç yüz C S atıyorsun, hasar vurmuyor çar. Ama seninki vuruyor, ben onu anlamadım. Sen geçen double kill attın yayında, onu gördüm. Dedim nasıl vuruyor bu çar?
Sivir herhalde farm farkını hep koruman lazım öyle anlıyorum. Kai'Sa Pyke'a karşı Ezreal'iyim bence iyi.
Lucian mid mi? Bence aa yok. Lucian top mı?
Hı hı.
Ezreal herkese karşı iyi bence ya abi herhalde. Bir Samir'e karşı kötü oluyor.
Ya ben yenilmez girmek istiyorum. Elektrik ver gireceğim ya. Ya da keskin sağanak gireceğim. Keskin sağanak girdim. Karşı çünkü çok kırılgan. Tankları yok adam akıllı. Lucian solo. Aslında Nasus bota gitse biliyor musun? Sen şeye geçsen soloya geçsen çok O P olur da.
Dayanamazlar Kai'Sa'ya.
Şimdi üç level'da bota gitsem hiçbir şey kazanamayız ama soloya gitsem kazanır mıyız? Yok onu da kazanamayız ki. <clears throat> Ben mavi başlayayım ya. Bottan belki bir şey çıkartırız. <coughs> Ekko'nun redine bakayım bir. Denesem bir şeyler çıkartır mıyım acaba? Çılgınlık yapıyorum Ömer, haberin olsun.
Biz de çılgınız. Oo, onlar daha çılgınmış. Başı verdik mecbur.
Ekko neredeydi lan?
Yok burada yoktu.
Mesela şurada her şey olsaydım çok daha isterdim Morgana. Direkt yok ederdim hemen hızlı hızlı. Güzel. Adamın rediyle şeyini aldım. Kuşlarını aldım. Adam acaba Bloom başladı. Yoksa A F K mi? Hadi bakalım hayırlısı. E Korman ne kadar yavaş döndü lan. Çok yavaş döndü amına koyayım.
İyi mi?
Ekko.
Belki ölmüştür ya da misklik atmıştır.
Çok yavaş döndü. Benim redime doğru geliyor. Ömer.
Tamam. Yaparız bir şeyler. Geldi mi Red'ine?
Geliyordu. Ya kuşlarımı ya redimde. Bakacağım ikisinden birisinde. Kuşlarım diyor redimde o zaman. Redimde.
Geliyorum. Geldim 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 geldim. Flash atacak. Oo.
Atladı.
Çok iyi.
Bak bunun adına oyun takip ediyor işte. Adamın oraya geldiğini ta- hissettim biliyor musun?
Oo. <laughs> Bu my bad.
Şimdi burada Ekko flash attı. Şimdi benim Ekko'yu bir yerlerde kıstırmam lazım bu saatten sonra. Ben de Vi'yi hep güzel oynuyorum ama hep kaybediyorum bir şekilde, garip bir şekilde.
Kötü öldü bu çocuk.
on altıya yirmi sekiz yani kuşlarını da almamış demektir bu. Kuşlarını da hızlayalım. Eğer bu kuştan almadıysa bunu da almamıştır. O almamış. Eğer on dokuzsa o zaman üç tane farm lane'ini aldıysa üst, yukarıda şey de yok. O zaman bu adam da
Godaman diyor ki zort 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 zarakir zort pırt pırt pırt.
bu da duruyor o zaman bu adamın. Ananı sikeyim, nasıl bir oyun takip yaptım ha.
Kore Beyzi.
altıncı seviye değil. Ömer bir şey söyleyeyim mi? Ekko'nun var ya amına koydum biliyor musun?
Söyle abi. Of, Ekko niye on dokuz C S?
Amına koydum adamın. Kuşları yok. Çel, kayıcıları yok. Çünkü sen Red'ine geldin ya.
Hı hı.
Red'ine gelip çarp attığında <coughs> Red'i benden çaldı. <coughs> Sadece X P'ni alabildi. Ama şöyle bir şey oldu ki ben <coughs> Red'ini aldım. Kuşlarını aldım. Üst taraf ormanın hepsini aldım adam. Ben şimdi altı olacağım. Adam daha dört level. Benim o adamı onun ormanda bir yerde yakalayıp sikmem lazım.
Ölmedim, şaka mı? Sen öl. Sen öl. Evet ya.
Bakın mesela buraya alacağım. Şunu da alacağım. Bunu aldıktan sonra base atacağım. Ondan sonra Shaco'nun şey Shaco'nun Ekko'nun ormanına gireceğim bir yerlerden. Ekko'yu ormanda kıstırmaya çalışacağım. <coughs> Ya da Kassadin'i yok edeceğim.
Ekko burada abi.
<coughs> Geldim.
Koşuyorum. Hepsini keserim.
Ah lan öl öldür şunu.
Hepsini keserim.
Hepsini kessen abi. Sana zahmet. Of. Kasedine de ha, olsun. Well played. O flash kombosu nasıl yapıyorsun?
Ben geç yaptım birazcık ama.
Yok bende bozuluyor çar. Atamıyorum.
Nasıl yani?
Yani flash'ı Q'yu basılı tutarken yani Q'yu bıraktıktan önce mi bırakıyorsun sonra mı?
Q'yu sonuna kadar geliyorum, olsun flash'a basıyorum. Öyle değil mi?
Yok yok anlamam ben işte. Sonuna kadar geliyorsun ya.
Hı hı.
Sonra Q'yu bırakıyorsun. Q'yu bırakmadan önce mi flashlıyorsun?
Kararımı aldım bu arada. <clears throat> Hayır sonra.
Q'yu bıraktıktan sonra mı?
Bitecek tak ondan sonra hemen bitişine.
Tamam.
Öyle biliyorum ben. Kararımı aldım bu arada. Çok güçlüyüm şu anda. Ekko'yu bulursam bir yerlerde
Oha.
sikerim yani.
Ne oldu bu? Pyke gelecek. Siz bizim oynayacaksınız değil mi? Kaysa. Yanına.
<coughs> Sadece Ekko'yu bir yerlerde görmek istiyorum. Tek isteğim o. Yakalım.
Aha. Kaysa yok. Pyke yok.
Kaçtım geriye. Yardım et.
Ölme oğlum. Gelemiyorum yardıma.
Ya Diana.
Ay ikisinden de kaçtı.
Abi benim mesela orada bak erken uyansa konuya. <coughs>
Bu alınır mı? Ebedi açık. Açlık.
Alınır. Sıvışma falan da veriyor, çok iyi da. Ben de alacağım.
Tuttur bir şeyi be kardeş.
Geldim.
Şunları da al. Bir şey diyeyim mi? Tempom çok yüksek şu an. Hmm. Nasılsa gitmemeliyiz. Eyvah, Ekko sizde.
Ah be, bir can kayısı. Abi botta bir free kill vardı da. Base atmış.
Hmm.
Base atar o.
Kim, Kaysa mıydı?
Hey, bir canı vardı.
Gözünüz bende olsun dostlar.
Okey.
Dayva geleyim mi?
Allah senin gözün gelsin bana. Görsün gözün bize gelsin.
Geldim geldim geldim. Koşuyorum.
Öldüm ben.
Dur bakalım.
Kasarın kasıyor mu? Ne oluyor? Yok, çok kasmamış da.
Allah karşı Ekko nefes aldırmıyorum amına koyayım. Hayırlısı.
Nabican rakipleri ikiye bölü bölüm. Kondo hoş geldin. Abi baksana altmış üç falan doksan dokuz falan. Bir de bir ejder artı şey aldım yani. Kurtçuklar aldım öyle düşünün. Tempoyu yok ettim adamın temposu. İçinden geçtim adamın. Ben geliyorum.
Neyse şurada.
<coughs> Çarpım yok. Çünkü niye biliyor musun? Adamın redini aldım. Sonrasında kuşlarını aldım. Adamın farm sayısından adamın orada olmadığını gördük. Adam benim redime yöneldi. Onu gördük. Atılan totemden dolayı.
Fightlıyorsunuz mu?
Oha lan tek attı. M R lazım ya. Yo, M R'a gerek yok. Var mı?
Var var.
Kayısı Solution var. Ee, çelik kaplama çizme çekiyorum. Tamam çektim sikerim. Ya da dur ya direkt şöyle yapalım. Şöyle gidelim. Çok öndeyim hiç bozmayacağım. Kasadını sikmek istiyorum da. Gel gel. Gel senin ananı sikeceğim gel. Adam hemen ormanla. Baksana on bir level'a dokuz level yani. Bak diyorum ben sana Gold Elo farklı oynuyor. Şuraya gideyim şu şeyi alayım. Alamet alayım bir de onu atalım. Şimdi burada. Hmm. Ömer geliyorum. Birazcık kaçıyormuş gibi yok da ama ultim yok. Geldim. Geldim.
Öldüm. Öldür onu. Birini öldür.
O da öldü.
Ekko'nun ultisi yokmuş lan.
Ben yine şu kurtçukları alayım.
Vurduğumuz damage'e göre fazladan asist parası mı geliyor?
Jungle'a kendim geçtim. Otofilm attı. Kendim geçtim. Ben normalde A D C main'im ama A D C önümüzden takımlar kötü geldiği için kendim jungle attım. Şuraya şey atayım. Alameti. Takılsın orada. Lan vur bir tane daha. Amına kodumun ya. A D C low yapalım. Takım etrafı oynaması gereken lore. Jungle mid abos demek lazım. Daha mantıklı. Mantıklı. Abi bak şimdi şöyle düşün. yüz otuz yedi farm, yetmiş farm. on level, on iki level. Ee, altı dördüm altı altı adam. Yok ettim yani baktığın zaman. Ciddi yok ettim ha, sıfır şaka. Bir de iki ejder artı alamet artı şey aldım. Kurtçuk aldım yani. Sadece adamı gördüğüm için cezalandırdım yani. Tek olay buydu. <coughs> Alabilirsin ne istiyorsan, lazım mı?
Yo yo al sen. Sen öndesin baya. Sınav bal atarsın.
Şimdi <coughs> koşuyorum. <coughs>
Almıyoruz mu bunu? Ekko geliyor ejdere.
Ulan bana doğru ya.
Geldim. Amına koyayım.
Oo.
Birini görsem sadece yeter ya. Tetiği çekmek gerekiyordu çünkü orada o anda.
Gelmiyorsunuz mu abi? Buraya gelmiyorsunuz mu?
Yok ben sola gideceğim şimdi. Adam. Aha aha.
Kassadin'i kesti. Oha!
Oğlum ben çok güçlüyüm diyorum ya sana iki saattir.
<laughs>
Baksana. Adamları toz ettim amına koyayım.
Kassadin yamuldu ya. F F atsınlar buraya.
Bu, bu maçı YouTube'a atmam lazım ya benim. <coughs> Ben tank diyorum ama tank değilim işte, sorun orada. Oha. Ananı sikeyim. <coughs>
Lan ben gene öldüm.
Damage yiyince şey bozuluyor amına koyayım. Allah canını almasın. Bir şey söyleyeyim bak, son zamanlarda oynadığım en iyi orman performansı olabilir. Şuna gidelim de zaman kazanalım. Oğlum sal. <coughs> Şu an var ya vurdum bayıltırım bu arada. Tankım da bir de.
Pyke'ı tekle bir ya. Ya da Kassadin'i.
Atayım mı?
Kassadin'i bir teklesen.
Amına koyayım.
Hayda.
Neredesiniz lan? Niye gelmedi takımı geri kalanı?
Çok hızlı gittin abi ya, gelemediler.
Oğlum ulti attım sadece. Kasadin bir tane R attı amına koyayım. Ebediyete uçtum yani. Bir tane bir tane clear yok.
Bak bana geliyor çocuk. Nice be.
Bayağı iyi. Bayağı iyi. Helal olsun. Eline sağlık. Bu maç YouTube'a ya net. Bu maç YouTube.
Sandık verdi.